Kolajenin vücuda birçok faydası bulunmakta. Çünkü vücudumuzdaki zaten protein yapısının 1/3'ü kolajenden oluşmakta ve bizim belli bir yaştan sonra kolajen üretimi azaldığından dolayı bunu takviye etmemiz vücudumuzun genel sağlığı açısından çok önemlidir. En büyük faydası ise hem anti-aging olarak bizim ciltteki kırışıklıklarımızı minimize etmesi, saç ve tırnak kalitemizi geliştirmesi ve buna ek olarak yine spor yaralanmalarını ya da farklı bir şekilde bir rahatsızlığımız, işte osteoartrit gibi dizlerde olan bir problem varsa bunların iyileşme süresini kısaltması, bunların oluşumunu engellemesi, ertelemesini sayabilirim. Bunlar çok önemli faydalar ve buna ek olarak kolajenin artık hem ulaşımı kolay olması hem de tüketiminin kolay olmasından dolayı bence günlük yaşam tarzına kolaylıkla eklenebilir ve bunun faydalarından siz de yararlanabilirsiniz.